Komutanım, mühimmat sıkıntımız var. Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da sırtımda paralandı çoktan. Şile bezindendi.
Dibimize kadar geldiler.
Sen şimdi yalnız saçımın akında, enfarktında yüreğimin.
Benim mühimmatım bitti komutanım.
Bende de bir şey kalmadı.
Alnımın çizgilerindesin memleketim, memleketim, memleketim.
Mermimiz biterse bıçağımızla.
Bıçağımız düşerse ellerimizle. Bu şerefsizlerden gebertebildiğimiz kadarını geberteceğiz. Unutmayın. Biz ölürüz. Analar, babalar, çocuklar sağ olur. Biz ölürüz. Milletimiz sağ olur. Biz ölürüz. Vatan sağ olur. Vatan sağ olsun.
Sizinle silah arkadaşı olmak bir şereftir.
Mayday, mayday. Hasar aldım, kontrolü kaybediyorum. Mayday, mayday. Sistemler devre dışı. Kontrolü kaybettim. Atlıyorum.
Hadi beyler, hadi, hadi. Toplayabildiğiniz kadar mühimmat toplayın. Selim, Can, hızlı.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım kaçanlar var. Bırakın kaçsınlar, bırakın. Beyler, bütün plan değişti. Pilotumuzu almaya gidiyoruz.
Komutanım bundan sonrası düşman hattı.
Düşman hattının orada pilotumuz var Nazım, onu alacağız. Can. Can, üste bildir, lazerciyi buradan alsınlar.
Bu bölgede havadan arama kurtarma desteği veremeyiz.
Yer birlikleriyle derhal temasa geçelim.
Komutanım mesaj emri geldi. Uçağın görüldüğü son koordinatlarla pilotun bilgileri de gönderildi.
Göster bakayım şunları. Vay be. Tipe bak. Aslan parçası.
Pilotu tanıyorsunuz herhalde komutanım. İnşallah sağdır.
Hiçbir şey olmaz o fırlamaya. Çocukluğumdan beri tanıyorum onu. Az arkasını toplamadım.
İnsan sürüsü içinden dost pek az çıkıyor be komutanım.
İşte böyle çıkanı da itin uğursuzun eline bırakmayacaksın Yılmaz.
Çok yaşa be komutanım. Çok yaşa. Aynen öyle.
Dost olmasak da hiçbir şey değişmez. Kim olsa aynısını yaparız. Silahlı kuvvetler geride tek bir Mehmetçiğini bırakmaz.
Komutanım, enkaz altmış kilometre doğuda. Ama bundan sonrasını araçla gitmek tehlikeli olabilir.
Gidebildiğimiz kadarını gideceğiz. Ondan sonrasına bakacağız artık Nazım. Biz şu an kimin bölgesindeyiz?
Radikallerin bölgesindeyiz komutanım. Kuzeydoğu'da da zaten diğer terörist grup var.
Ha.
İşte burası da iki grup arasında gidip geliyor.
Peki ya Türkmenler?
Arada Türkmen köyleri, şehirleri var. Ama onlar da ya A T G'nin elinde ya da tekfircilerin elinde.
Can, arada sırada çevirme çık da belki Onur'un telsizine rastlarız.
Emredersiniz komutanım.
Bu araba işi iyi oldu komutanım. Dinlendik biraz.
Oğlum sen dinlen diye almadık arabayı. Hızlı gidelim diye aldık.
Siz yine de sağ olun komutanım.
Yaşlı kurt, durumun nasıl? Üşümüşsündür sen şimdi. Hadi Selim'le yer değiş.
Yok komutanım, Selim'in saçları bozulur ya.
Biz eski toprağız komutanım. Bu yeni yetmeler gibi dayanıksız değiliz.
Başçavuşum, arabanın içinde ayakta mı duralım şimdi?
Yoksa can hayatta yorulmaz komutanım. Ayıp ettiniz.
Allah Allah.
Dağlık tarafa çekiliyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Devam edin komutanım.
Biraz oğlum. Gir, gir, gir buraya biraz daha gir. Geç çabuk geç. Dikkat et, dikkat et.
Komutanım iki istikameti. Bir mağara var.
Oturak, oturak, oturak silah. Oturak. نحن مرجعين، نحن رجلك. Oturak silah. تليفوننا تليفوننا بهنا، تليفوننا بهنا. نحن مرجعين.
Göçmeniz diyor komutanım.
بهذا، ممنوع هذا بهذا. هذا بهذا. Ne ne?
İçerisi temiz komutanım.
Atrak. Ma fi dahi lil khuf. Türksen Türkçe konuş.
İndir silahı. Elinizi indirin. Kaç kişisiniz?
On bir.
Ne kadarlık yoldan geliyorsunuz?
Yarım günden beri yoldayız. Bizim orası buraya çok uzak değil.
Komutanım geliyorlar.
Can, Halil. Sivilleri güvenli bir yer alın. Sakin olun, sakin olun, sakin.
Hadi, hadi, çabuk kalk, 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 kalk. Sakin. Hadi gel.
Sakin olun.
Geç, geç, geç.
Korkmayın, korkmayın, korkmayın.
Çabuk, çabuk, çabuk. Sakin. Hadi.
Geri çekiliyoruz beyler. Mağarayı karartın.
İçeride olduğunuzu biliyoruz. Dışarı çıkın. Pilotunuz elimizde. Canınızı bağışlamamızı istiyorsanız teslim olun. Duydunuz mu?
Duyduk. Selim, dışarıyı kontrol edin.
Temiz.
Kızım gel. Sen dedenle kal. Komutan, Allah razı olsun sizden. Sağ olasın.
Doğruca Celablus tarafına gidiyor.
Tamam.
Size bir şey soran olursa hiçbir şey görmediniz, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Emredersin komutanım. Hadi sağ olasın. Hadi çabuk hadi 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 hızlı. Hadi hadi hızlı. Hadi.
Allah sizden de razı olsun.
Komutanım, bu telsiz teröristlerin üzerinden çıktı. Biraz dinledim. Pilotumuz ellerinde değil. Yalnızca paraşütünü bulmuşlar. Paraşütü buldukları mevki de bizim konumumuza yakın. Dört koldan arıyorlar ama nerede olduğunu bilmiyorlar.
O fırlamaya bir şey olmaz demiştim. Tim toplan!
Afiyet olsun komutanım.
Sana da. Şafak kaç?
Üç komutanım.
Buldun mu yerini birini?
Yok komutanım. Yeni gelen torunların içinden bakacağım artık.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun torunlar. Sağ ol.
Siz komutan mısınız?
Evine dönmesine üç gün kalmış bir asker.
Bize de bundan verecekler mi?
Tabii. Tabii verecekler. Telsiz verecekler. Belinize birer barette tabanca, son model bir araba, güneş gözlükleri. Miami'ye hoş geldiniz beyler. Şaka lan şaka. Paşanın habercisiyim ben.
Paşa derken?
Buradaki en büyük komutan. General. Tuğ general.
Bu arada dün gece için teşekkürler. Yani sen gelmeseydin maymun olmaya devam edecektik.
Aslında adettir. Yeni gelen askerlere bu hep yapılır. Da bokunu çıkarmışlardı. seksen on seksen bir on. seksen on dinlemede. Yedi Ceylan çek. Anlaşıldı seksen bir on. İyi tatiller beyler.
Ceylan mı çekecek o?
Devrem telsiz kodu o. Yani acil arabayı hazırla demek.
He. Yani Ceylan araba demek he?
Sucuk yok mu?
Ay şu sofrada bir eksik buldun ya. Bravo paşam.
Koşsanız oğlum. Koş koş koş. Sen nereye geliyorsun? Yürü git işinin başına. Hadi. Sen de düzelt üstünü başını. Paşanın yanına gireceksin.
Paşanın yanında mı?
Evet. Matematik bölümü terk biri için kazma kürek işleri karmaşık gelebilir. Sana sorular soracak. Rahat ol. Doğru cevaplar ver yeter.
Bekleyin biraz. Komutanım, yeni haberci geldi. Emredersiniz komutanım. Geç.
Erdal Efeoğlu İstanbul. Emredin komutanım.
Kapalı mahalde elle selam verilmez asker. Sol ayak sabit, sağ ayak sert bir şekilde sol topuğa vurarak yerini alır.
Emredersiniz komutanım.
İstanbul'un neresindensin asker?
Şişli komutanım.
O zaman Atatürk'ün bir dönem oturduğu Şişli'deki o mavi köşkü bilirsin.
Ee, affınıza sığınarak o köşk pembe komutanım.
Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray komutanım.
Sen kaybedersin.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Eyvallah canım benim. Nerelisin sen?
Ağrı.
Neresinden?
Patnos.
Gerçek.
He.
Ben de Akyemişliyim ha.
Hadi canım.
Bir şey lazım olursa beni bul hemşerim.
Eyvallah toprağım. Allah razı olsun toprağım.
Sıradaki.
Afiyet olsun.
Sizin masa şurası torun. Burası dedelerinin masası.
Kusura kalma toprağım. Afiyet olsun.
Dikkat! Tanrımıza hamdolsun! Tanrımıza hamdolsun! Milletimiz var olsun! Milletimiz var olsun! Dikkat! Komutanım!
Afiyet olsun.
Delidir ne yapsa yeridir dedik. Meğer adam bizden akıllıymış. Taşa geçmiş bizle. Senin için değişen bir şey yok tabii. Yemeğin hep kabında. Ya biz? Deliliği gitti be askerliğin.
Rahat! Hazır ol! Beni rahatla dinle. Aranızda köpek bakımından anlayan var mı?
Hayatımı siktim baba.
Oğlum sen berber misin? Aşçı mısın? Bakıcı mısın? Nesin lan sen?
Bizim üç tane kangalımız vardı komutanım.
Ee?
Beş sene onlara baktım ben.
Sen kaç yaşındasın?
Yirmi.
Bu nasıl bir ömür amına koyayım ya? İbo. Al götür şunu başlasın.
Emredersiniz komutanım.
Bunlar güvenlik enikleri. O yüzden gözün gibi bakacak. Kafesleri tertemiz olacak. Günde iki kez karınlarını doyuracaksın, haftada bir kıllarını tarayacaksın. Soracağım bir şey.
Isırırlar mı?
Oğlum sen kangal bakmadın. Ne yapar ki bunlar sana canım?
Gel.
Komutanım.
Gel Şehmus.
Komutanım gidiyormuşsunuz.
İyi ya da kötü birini öldürünce ceza alıyorsun Şehmus.
Hayırlısı olsun komutanım.
Ee, beni uğurlamaya mı geldin?
Şey diyecektim komutanım. Beni ne zaman çavuş yapacaksınız?
Çavuş mu?
Ben ilk geldiğimde demişlerdi ki hızlı koşarsan seni çavuş yaparlar.
Eğer lise mezunu değilsen çavuş olamazsın oğlum. Ha siktir. Lan sen o yüzden mi tazı gibi uçuyordun? Seni yemişler Şehmus. Hızlı koşanı çavuş yapmazlar. Sen çavuş olamazsın.
Emredersiniz komutanım.
Karargah bölüğü iki astsubay yüz on beş er ve erbaş ile emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol.
Günaydın asker. Yerine geçebilirsin. Rahat. Burada. Beni rahatla dinleyin. Burada hepinizin ayrı ayrı görevleri olacak. Askerlik illa cephede göğüs göğüse çarpışmak değildir. Şükredelim ki ülkemiz şu anda bir savaş içinde değil. Burada yapacağınız her iş tuvalet temizlemek dahil vatana hizmettir. İşinizi ne kadar iyi yaparsanız vatanınızı o kadar çok seviyorsunuz demektir.
Devrem. Neci bunlar?
Bu yüzden size verilen emirleri hatasız yerine getireceğinizden en ufak bir şüphem yok.
Eğitim onlar Devrem. Operasyona gidiyorlar.
Anlaşıldı mı asker? Emredersiniz komutanım. Şimdi komutanlarınız aranızda görev dağılımı yapacak. Emir komutan Selim Astsubayınızda.
Cenk Kırtaş.
Emredin komutanım.
Acemi Birliği'nde santral ve muhabere eğitimi almışsın.
Evet komutanım.
Güzel. Santraldesin.
Emredersiniz komutanım.
Burası Acemi Birliği değil. Burada paşa var.
Biliyorum paşayı, en büyük komutan.
İşte o en büyük komutanın hattını düşürürsen, hatta bekletirsen hayatın boyunca kullanacağın en teknolojik alet televizyon kumandası olur. Bütün komutanların dahili numaraları bu listede. Kısa sürede ezberlemeye bak. Hadi bakalım yap siftahını.
Jandarma Bölge Komutanlığı. Emredersiniz komutanım, hemen bağlıyorum. Muhabere Er Kırtaş. Fatih Yüzbaşım görüşmek ister komutanım. Emredersiniz, bağlıyorum komutanım. Bölge Komutanlığı.
Merhaba. E, numaranızı rastgele çevirdim. Biraz sohbet edebilir miyiz?
Hanımefendi burası askeri hat. Burada rastgele sohbet olmaz normalde.
Neden? Askerlerin sohbet etmesi yasak mı?
Yo. Değil tabii ama askeri hattı lüzumsuz yere meşgul etmemiz yasak.
Peki. Bana sohbet edebileceğimiz başka bir numara verseniz? Yani sohbet etmek istemezseniz anlarım.
Bölükteki askerlerin konuştuğu ankesörlü telefon numarasını verebilirim. Ama şu anda görevdeyim.
Akşam sekiz desek?
Olabilir. Olur.
Ee, başka biri açarsa kimi isteyeyim?
Beni, yani Cenk, e, muhabereden Cenk derseniz. E, ben size numarayı vereyim komutanım.
Komutanım mı? <laughs> Basıldın galiba. Numarayı ver bakalım asker.
Oldu tamam. dört yüz yirmi üç yirmi sekiz kırk dört.
Muhabereden Cenk, telefonun var.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Saat sekizde aradım ama yoktun.
Evet, özel bir göreve gitmiştim.
Hmm, söylediler. Tuğla taşıyormuşsunuz.
Yok canım, saçmalamışlar. Ee, adın neydi sizin?
Dudu değil ama Dudu derler.
Garip bir isim.
Tatlı dilli demekmiş. Nerelisin sen?
Ben İstanbul.
Gerçekten mi? İstanbul'u çok merak ediyorum.
Nesini merak ediyorsun canım? Trafik, gürültü, kalabalık falan filan işte.
Şairler öyle demiyor ama. Sen şiir sevmez misin?
Yo, severim. Celal Süreyya filan.
Ben bayılırım şiire. Bir ara okurum sana telefonda.
On numara olur. Yani çok güzel olur.
Hocam sandalye getirelim mi?
Kızı telefonda mı istiyorsun birader?
Ya Dudu, benim kapatmam lazım. Bir daha ne zaman görüşebiliriz?
Yarın yine aynı saat desek?
Tamam, olur. Burada olacağım. Görüşürüz.